Türkiye ve Azerbaycan dünya enerji piyasasına önemli katkı sağlayacağı düşünülen Güney Gaz Koridorunu hayata geçiriyor. Güney Gaz Koridorunun ilk aşaması olan Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı Projesi'nin ilk temelleri yirmi Eylül iki bin on dört günü Bakü Haydar Aliyev Merkezi'nde atıldı. Dünya enerji tüketim noktaları göz önüne alındığında gerek Rusya ve Ukrayna kriziyle başlayan süreçte gerekse İran, Irak hatta Türkmenistan'ın enerji kaynaklarının ileride Avrupa ile buluşabilmesi açısından Güney Gaz Koridoru bir devrim niteliğinde. Türkiye Enerji Bakanı Taner Yıldız proje tamamlandığında bir barış koridoru olacağını belirtti.
TANAP'ın temelinde, yani Anadolu'daki, Türkiye'deki temelinde e, önümüzdeki yılın Mart ayında nasipse atacağız. Birçok ülkenin konsorsiyum üyesi olduğu e, ve bir barış projesi haline gelen, e, teknik e, kayıtların çok üzerinde, e, hem ekonomik fizibilitesi hem siyasi fizibilitesi olan önemli bir barış projesi TANAP.
Yıllarca Türkiye-Avrupa Birliği enerji ilişkileri doğalgaz enerji piyasasının üzerinde şekillendi. Bu proje Avrupa'nın ve Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacını karşılamayı, bunun yanı sıra bölgede tedarikçi çeşitliliğinin ve rekabetin arttırılmasını hedefliyor. Güney Kafkasya Boru Hattı olarak da bilinen proje Hazar Denizi'nden başlayıp Gürcistan'a ve Türkiye'den Güney Avrupa'ya ulaşarak Güney Gaz Koridoru'nu oluşturacak.
Birazdan arkamda duran tüpün yer altına indirilmesiyle Güney Gaz Koridoru başlatılacak ve ilk temelleri atılacak. Bu da Türkiye ve Azerbaycan üzerinden Avrupa'ya geçen enerji akımını sağlayacak. Enerjinin ipek yolu birazdan ilk temellerini burada atacak.
Güney Gaz Koridoru'nun sadece enerji piyasalarına değil küresel jeopolitik dengelere de etki etmesi bekleniyor. Bu noktada enerjide tamamen Rusya'ya bağımlı olan Avrupa'ya yeni bir alternatif sunması çok önemli.
Bu layihənin Azərbaycan üçün böyük faydası var. Çünki bizə imkan verəcək ki, öz qaz resurslarımızı dünya bazarlarına çıxaraq, qazı alan ölkələr, yəni istehlak edən ölkələr üçün alternativ yeni bir qaz mənbəyi. Əslində bu, bu əsrin layihəsidir və bu layihə yüz il, ən azı yüz il ərzində hamımıza fayda gətirəcəkdir.
Dört aşamalı Güney Gaz Koridoru'nun kırk beş milyar dolara mal olacak ilk aşaması iki bin on sekizde on altı milyar metreküplük kapasiteyle çalışmaya başlayacak. Bu miktarın iki bin yirmi altı yılında otuz bir milyar metreküp olması bekleniyor.